Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yeni bir bölümde daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte tatil fırsatı adı altında gelen bir paketi satın alacağız. Birazcık bahsedeceğim size. Şimdi 3 tane fırsat paketi var burada arkadaşlar. Tatil fırsatı paketi pardon. Bir tanesi 1200, bir tanesi 2500, bir tanesi de 6500 ve yanlarında da dev ve büyülü ve süper büyülü sandık veriyor bizlere. Şimdi bunların üçünü satın alırsanız toplam fiyatı size 93 liraya gelecek ve 10.200 tane de size taş verecek. Yanı sıra da 3 tane sandık verecek. Siz normalde bu kadar taşı satın almaya kalksanız fiyatı 210 TL'ye gelecek ve büyülü, yani sandıkları da alamayacaksınız. Yani %50, %100'den daha fazla, pardon düzeltiyorum, %100'den daha fazla karlı bir iş oluyor bu. Ve aynı zamanda da 3 tane de sandık size hediye etmiş oluyor. Normal taş fiyatlarına göre müthiş derecede avantajlı bir fırsat paketi bu arkadaşlar. Ben bunları sizler için alacağım. İlk önce dev sandıktan başlayacağım. Gene bu şifre bölümünü kapatacağım burada. Evet, ödememiz başarılı oldu. Dev sandık 12-13 liralık paketi satın aldım. Dev sandığı da satın aldık. Şu bomba kulesi olmayaydı güzeldi. Şimdi de 27 liralık paketi satın alacağım. 1200 tane taş şu anda haneme yazıldı. 2500'ü satın alıyorum şu anda da. İkinci paketimizi şu anda satın aldık. İnternetle alakalı şu anda bir problem yaşıyorum. Hadi git oradan. <laughs> Patlat bir tane EFSO buradan bize ya. Hadi oğlum. Hadi. Patlatmayacak abi. Ama bayağı bir kart verdi ya. Büyülünün içerisinden. Şimdi sonda büyülü, süper büyülü sandık kaldı arkadaşlar. 6500 taş karşılığında bunu alacağım. Bunun içerisinden bir tane efsanevi kart bekliyorum. Evet, bunu da satın aldık. Ödememiz başarılı oldu ve sandık şu an bizim hanemize geldi. 7 tık hakkı veriyor. 40 tane elit barbarlar çok iyi. Buz golemi gene süper. Çok kullandığım kartlardan. Minyon max level olmak üzere. Mızraklı Goblin zaten max. Yok, max değildi galiba ya o, pardon. Bomba kulesi 110 tane, insafsız. 22 tane de kasırga verdi. Bir tane de efsanevi patlatıyor. Elektro büyücüsü artık bizlerle birlikte biliyorsunuz. Buradan elektro büyücüsü bekliyorum arkadaşlar. Oduncu ağzına vururum senin de. Ama gene güzel, sevdiğim efsanevi kart efsanevi karttır. Elektro büyücüsü vermiş olsaydın çok daha iyi işe yarardı bu. Evet, şu anda 10.562 tane taşım oldu. Yine aynı şekilde altın da oldu. Bir tane de maçla bu videoyu taşlandıracağım. Elektro büyücüsü olan bir deste, biliyorsunuz bu desteği kullanıyordum. İçerisine yavru ejderhayı çıkarttım. Onun yerine de elektro büyücüsünü koydum. Elektro büyücüsünün zaten ne işe yarar ne yapar diye bir videom vardı. Eğer izlemiş olduysanız çok iyi bir kart. Eğer izlemediyseniz de şuradaki kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz.
Hadi bakalım Hacivat. <clears throat> Elektro büyücüsünü savunma olarak kullanacağım. Evet, bu olmadı. Dondururum bak onlara. Geri dönerken çok pis bir hamle yapabilirim sana. İskelet ordusu olmasın. Vur lan. Oğlum be. O vurdu be. Adam ya. <laughs> Ellem etti, kullem etti, vurdu oraya bir tane gene. Şimdi daha elektro büyücüsünü hiç görmedi. İsmi de çok R'li ya. <laughs> Şeyli bir ismi var. Al bakalım, bir de biz combo yapalım sana. Hop, ölür o. Ho. Süper oldu bu ya. Keko, ne zannettin sen? Sağdan yürüyeceğim abi. Al lan. <laughs> Elektro büyücüsünü göndereceğim. <laughs> Keşke üzerine atsaydım. <laughs> Şş, o çok vuruyor oğlum, onu bırakma. <laughs> Elektro büyücüsünü bıraktı. Oğlum elektro büyücüsü tek başına bırakılır mı? Neyse. Yanlış yere koyduk ama. Goblinleri göndereceksin değil mi? Vuracak. Harbiden mi lan? Oğlum psikopat ya. <laughs> İzin verdi bildiğin ya. Soldan yürürüm bundan sonra. Alırlar onlar o kuleyi ha. Dikkatli ol. Bak madencinin yönünü bize çevirdi arkadaşlar. Vallahi durdururum abi. Yani o hiç affetmem yani. Hazır şeyim var. Fırsatım var. Gel böyle kız. Şş, alır onlar. Dikkatli ol. Sağlı sollu vurur. Böyle yaparsan <laughs> vallahi billahi. Hiç affetmez. Geliyor. Şş, bir şey yap oğlum. Ya oğlum sana bir şey yap dedik ya. Klan sandığı kastır bize biraz işte, bırak. Güzel. Güzelden de öte. Evet. İki tane de klan sandığı getirdi bize. Bir tane daha patlatalım savaş. İki tane de buradan alalım. 11 levelden Bo Omar isminde bir arkadaş geldi. Kuveyt klanından. Seni yeneceğiz. Bunu bilmiyorsun galiba. Nen var?
Bizim elektro büyücümüz var biliyor musun? <laughs> Bilmiyor şu anda. <laughs> Şş, bu onlara çift atar. Öldü lan elektro. Tamam güzel. Şş, dur lan. Oo tehlikeliydin ha. Vallahi billahi tehlikeliydin. Şş, onu tek bırakma. Bırakma tek. Oğlum çok vurdu lan o sana gene. Haberin yok ama. İnsan gibi vurmuyor ha. Vallahi 200-200 vuruyor. Hani ilk Mega Dalka Ok çıktığında kuleye bırakıyordun ya vursun diye. Şimdi bu da öyle bir şey. Elektro büyücüsü tek bırakılmıyor arkadaşlar. Bir gitti mi 600-700 vuruyor yani hiç affetmiyor. <laughs> Daha dur. Sana neler yapacağım. Pekala. İyi vurdun hacı abi. <clears throat> Gel bakalım. Sen buna savunmasızsın belli. Al o kuleye gel abi. Gel. O madencini alalım bir senin. Şşt, dur lan ayı. Daha vurma. <laughs> Maç bitmek üzere zaten. Bu saatten sonra bir şey olmaz. Gel. Alev topu kesinlikle destelere bundan sonra gerekli arkadaşlar. Çünkü alev topu çok birim olmaya başladı. Tamam mı oğlum? Şşt. Vurma bu oğlum. Ya ayıp ediyorsun. Vallahi bizi uğraştıracaksın bedavaya ya. Neyse taş sandığı kasacağız artık. Oğlum çok alacaksın galiba sen ya.
Ya bunu bana yaptırıyorsun sonunda ya. Dur lan. Vay canına. Vay canına. <laughs> Vallahi billahi vay canına. Oğlum adamı hafife aldık. Görüyor musun neler yaptı bize ya? Lan oğlum vururum yüzüne ha. <laughs> Vallahi billahi bak. Uyuz ettin beni ya <laughs> bedavaya. Lan hafife aldığımız adam geldi bizi yendi ya. Demek ki hafife almayacaksın abi işte. Hafife alırsan böyle bir şey oluyor demek ki işin sonunda. Yapacak bir şey yok abi, yenildik. Adam bizi bir temiz, bir temiz bir güzel yendi vallahi billahi hiç. Hakkını yemeyelim şimdilik. Adam helal olsun. Maçı sonradan süper derecesinde çevirdi. Videoyu burada <laughs> sonlandıracağım. Sonlandırmak zorundayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.